Kendilerini Değişim Grubu diye adlandıran Balıkesir Tuhafiyeciler, Ayakkabıcılar, Lokantacılar, Sebze ve Meyveciler, Madeni Eşya ve Kasaplar Esnaf Odaları Başkanları, Balıkesirspor'a moral amaçlı olarak Lokantacılar Esnaf Odası Başkanı Hasan Yıldız'ın sahibi olduğu Yeni Yıldız Aile Lokantası'nda yemek verdiler. Lokantacılar Esnaf Odası Başkanı Hasan Yıldız'ın sahibi olduğu Yeni Yıldız Aile Lokantası'nda düzenlenen birlik, beraberlik ve dayanışma amaçlı moral yemeğine Belediye Başkanı İsmail Ok, Balıkesir Spor Kulübü Başkanı ve Belediye Başkan Yardımcısı Tuna Aktürk, Balıkesir Belediye Başkan Yardımcıları Argun Atıcı ve Yusuf Özenç'le Balıkesir Spor Yönetim Kurulu üyeleri, teknik heyet ve futbolcular katıldı.
Düzenlemiş olduğumuz bu dostluk ve kaynaşma yemeğimize hepiniz hoş geldiniz. Gayemiz hepimiz bir arada olmak. Bizler küçük esnaf sanatkarı olduğumuz için küçük esnaf sanatkarın gücü belli. Daha güzel, daha geniş ortamlarda bir araya gelmek istiyoruz. Sizler genç kardeşlerimiz ne kadar Balıkesirspor'da başarılı olurlarsa Balıkesir'in o kadar yukarılarda zirve yapacağına eminiz. Ne kadar çok duyurulursa biz de o kadar mutlu olacağız. Çünkü biz bir bütünüz. Balıkesir Spor ve Balıkesir insanı olarak bir bütünüz. Balıkesir Sporlu olmaktan da gurur duyuyoruz. Çünkü biz bir bütünüz ya. Bir ben değil, biz değişim grubu olarak 7 odayız. Hatta 10 odayız da bir bütünüz yani.
İnşallah Balıkesirspor olarak da çarşamba günü oynayacağımız Çanakkale Dardanel maçını kazanarak oda başkanlarımıza ve Balıkesir halkına bir hediye vermek istiyoruz. Sayın Belediye Başkanımız da her zaman olduğu gibi bizlerle beraber bizim en büyük destekçimiz. Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Bu iş bizim mesleğimiz. Zevkle hizmet ediyorum. İşimi seviyorum. Balıkesir Spor'u ve Balıkesir'i seviyorum. Balıkesir Spor'a ve belediye başkanımıza iş yerimize misafir oldukları için onlara ev sahipliği yapmaktan son derece mutlu ve onurluyum. Tüm Balıkesirspor'a ve Balıkesir'e başarılar diliyorum.